Bugün atamızın aramızdan ayrılışının 86. Yıl dönümündeyiz. Atatürk'ün ölümsüzlüğe uğurlandığı günün yıl dönümünde herkese düşen en büyük görev Atatürk'ü ve en büyük eseri olan Cumhuriyeti anlamak, Cumhuriyet'in değerlerini her koşulda korumak, Atatürkçü düşünceyi benimsemek, Türkiye'yi aydınlık yarınlara taşımaktır.
Yıkılmış savaş meydanlarında destanlar yaratıyor Cihan Uluer. Arkasından daha daha ordular geliyor. Her askeri Mustafa Kemal gibi.
İzmir'in kavakları dökülür yaprakları. İzmir'in kavakları dökülür yaprakları. Bize de derler çakıcı yar fidan boylum, yakarız konakları.
Diye. Sonra sakinleşir susardım. Resmine bakıp hayal kurardım. Onunla büyüdüm, yetiştim, kendimi geliştirdim. Atatürk ilkelerini kendime hedef edindim.
Aman ölüm, zalim ölüm, üç gün ara ver. Al başımdan bu sevdayı, götür yâre.